Kemal abi yolda geliyor.
Ne oldu anlatsanıza.
Bombayı buldular.
Kızlar ne haldeydi kim bilir.
Vallahi onların durumu bizden iyiydi.
Hatta bombayı filan aramışlar bizi beklerken.
İçerideler mi Ekrem?
Evet abi.
Buyur abi.
Çocuklar, çocuklar bu Meral yılanı yine kuş olup uçtu.
Yapma abi ya. Da sana uğraşacağız bu kadınla.
Öyle görünüyor Ekrem. Nasılsın Yılmaz? Kızlar iyi mi?
İyiler abi. İkisi de çok cesurdu vallahi.
Çay demlemiştim, şimdi size iyi gelir.
Hem de nasıl. Dur sana yardım edeyim.
Ee, ben de bir su içeyim.
Canan, artık suratını asma. Bak yanındayım işte. Ne yapsaydım peki? Ben olmasam olur muydu bu iş?
Sen olmasan ben de olmazdım Kemal.
Ama bak ben yanındayım. Her zamanki gibi.
Bundan sonra da olacak mısın?
Benim niyetim bu. Ama belli mi olur?
Alo.
Aşkım geciktim, kusura bakma, toplantı çok uzadı.
Tamam.
Beş dakika sonra oradayım.
Bekliyorum.
Kim o?
Oda servisi.
Ben bir şey istemedim. Günaydın.
Günaydın. Kahramanım için özel bir kahvaltı hazırlattım.
Seni çok özledim.
Ben de.
Kemal abi yarın akşam bir yemek yiyelim diyordu. Sana sormadan tamam demedim.
Ekrem, ben...
Mecbur değiliz. Bunu bil de istiyorsan gitmeyiz.
Ekrem, artık zamanı geldi.
Dönmüş desene.
Öyle oldu ama üstü kapatılarak bir yere varılamaz ki. Gördüğüm kadarıyla herkes bunu yapıyor.
İş sana düşüyor o zaman.
Öyle. Bir şeyler düşünüyorum zaten.
Yardım istersen haber ver. Ben Emre'lerdeyim.
PlayStation.
Bu hafta hiç tatil yapmadık kızım. Bir molayı hak ettik.
İyi, hadi git o zaman.
Tamam. Görüşürüz.
Emre'ye selam söyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.